Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş sefa geldiniz. Bugün Ocak ayının kaç İsmail?
22 mi?
Tam Kışın en koyu zamanı.
23.
Bizim burada yaz. Bakın arkadaşlar. Çoban çantaları, kuş ekmeği. Burnumuzun dibinde böyle marul gibi otlar. Hep beraber toplayalım. Çok güzel olmuşlar. Kocaman kocaman. Hatta tohuma bile çıkmışlar artık. Burada bir sürü ot çeşidi var. Bak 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 İsmail, İsmail. Geçen pişirdim bunu yemeğin, İsmail bayıldı. Gene topla gene pişir dedi. Yemem yemem derken ısırganlardan da mı alsak içine diyeceğim de. Bunu sade bir pişirelim de bir arada bir karışık pişiririz. Şey de var arkadaşlar burada çok güzel. Acı marul. Bak şunlar da yeniyor. Kuş otu. <clears throat> Gel gel bak bak acı marullara bak. Bak bak bak. Bak bunlar benim en sevdiğim ot. Çiğ tüketilen. Gazayağı bak. Sütlü ot. Bak. Yoğurt otu. Bu da yeniyor. Bu da şey gül atme çiçeği. Bak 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 şuna bak. Gördün mü?
<laughs> Biz yine çıktık otlamaya.
Evet. Biz artık 50 yaşımıza gidiyoruz. 40 yaşından sonra ot yiyeceğim diyorlar. Sen et zamanını çoktan doldurdun. Et kotasını. Sütlü ot. Otların üstüne basma İsmail. Bak bak bak. Çoban çantalarının güzelliğine bak.
Taş var herhalde orada. Bak. Bak saksının içinde bile çıkmış acı marullar. Bunların ikisini de çiğ yemesini ben daha çok seviyorum pişmişinden. Bu zaten pişmez de. Gel gel bak. Nasıl büyümüş bu. Görüyor musun? Bunlar yabani marul. Gördün mü? Otlara basma İsmail. Gene toplayacağım ben onlardan bak. Bak şurada da var, gel göster. Sütlü ot var bak burada. Bak bu da yeniliyor. Bu da yeniliyor. Bu da yeniliyor. Bu da yeniliyor. Gördün mü? Hepsi yeniliyor buradaki otların. <clears throat> Bak bu şey ballı baba. Bu neydi? Sütlüce. Bu yoğurt otu. Bu ısırgan. Bu acı marul. Ondan sonra bak bu labada göster. Bu da yenilen ot labada. Gel bu yana. Buradan da çobancantası alalım biraz. Dolu dolu. Burada ben tohum bırakmıştım. Geçen sene değil, ondan önceki sene çoğaldı ondan.
Bak. Bugün çiğ tüketilenlerden toplayasım var. Nasıl çıkmış taşın dibinde. Isırganlar da ısırıyor.
Döktüreceksin sen gene bu akşam o zaman.
Evet. Getir. Bak. Şöylece. Şurada da var 5-6. Büyüyenlerden. Evet. Bugünlük bu kadar yeter bize. İki kişiyiz. Çiğ de tüketmeye yeter, pişirmeye de yeter. Kavurmaya da yeter. Hepsinden bugün gene döktüreceğim <laughs> menüyü sana. Evet arkadaşlar, bugünlük de çoban çantasıyla acı marul topladık. Aralarına birkaç tane de sütlü aldım. Şöyle. İster çiğ tüketin, ister pişmiş tüketin. Her derde deva, şifalı otlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.